Bir tanesi de yorumlara yazmış ki benim evimde bile o kadar sebze meyve yok. Kardeş bak. Sana yolunu göstereyim kardeş. Bunların her biri bak. Bu küçük prensim, bunu geç. Bunların hepsi senin evinde yoksa ben vereyim. Ta bir ay oldu ben bunları bulalı. Bunları. Hepsinin videosu var. Bunları. Annem bunları getirmiş. Bunlara şeyden alıyor. Marketin önüne on beş liraya kilosu koyuyor ya, yumurta kartonu veriyor, alıyor. Bu çöpten kardeş. Zaten şeklinden belli. Bu kayısı kurusu çöpten kardeş. Bu e, A yüz birin önünden gelmişti. Bunun da videosu var. Karılar biliyor. Kardeş. Bunu annem aldı dün delevası gün elli liraya kardeş. Bu çöpten. Bak ölmüş. Bunları da annem aldı parayla. Heh, senin evinde de yoksa bu kadar sebze meyve. Buranın hepsi çöpten. Patatesler olduğu gibi çöpten. Çöpten derken topluyoruz. Gel ben sana vereyim kardeşim. Bak buradaki çiçekler dahi şu kadar şu kadar da çöpe atılmıştı. Büyüttük, bu kadar olduk. Evimde bu kadar sebze meyve yok diyorsan. Bak getirdiklerimizden yaptığımız melemen duruyor. Bunu Adana'dan getirdiler. Yani sende de yoksa hani benim evimde de o kadar yok demek ne demek ya? Babacığım hepsini çıkıyorsun çöpten bakkal market atarken bak hatta sana şöyle bir iyilik yapayım. Bunları da iki üç ay önce bulmuştum. dört beş paket, ikisini yaptık, ikisi duruyor. Bunlardan da verebilirim tarhana. Bundan iki taneydi, birini yaptık. Bu çöpten bir aydır duruyor. Gel babacığım gel sana da vereyim. Aa, ayıp ettin. Hani para çok da sebze meyve alıyor diye düşünüyorsan olursa alırım zaten, seni ilgilendirmez de. Ondan <laughs> yani onun evinde var bizimkinde yok demek de çok acizlik değil mi? Hey Allah'ım ya. Bak hepsinden reçel yapıyoruz, çorbalık yapıyoruz. Sen de yap. Aa, aynı pancardan yemek yaptık. Bak bu da tabunu karılar bilir. Ekşi elma bak bandıyla videosu var. Soğan hepsinin var. Daha ne diyeyim? Bu küçük prensin. Allah Allah. Ben bulduğumu da aldığımı da kazandığımı da bunu da anneme vermişler. İlk videoda da gördünüz zaten. Babacığım nedir bu sizin hırsınız ya? Ben ne yiyorum ya? Bal börek mi yiyorum zannediyorsunuz? Sen de topla çık. Sen bal seversin, ben turp.